Zikre dalmış bütün alem Sübhanallah diye söyler. Zikre dalmış bütün alem Sübhanallah diye söyler. Arşı kürsi levhu kalem Sübhanallah diye söyler. Arşı kürsi levhu kalem Sübhanallah diye söyler. Gökyüzünde uçan kuşlar, bulutlardan akan yaşlar, yerler gökler dağlar taşlar Sübhanallah diye söyler. Gökyüzünde uçan kuşlar, bulutlardan akan yaşlar, yerler gökler dağlar taşlar Sübhanallah diye söyler. Seher vakti esen yeller, akan çaylar, bütün göller. Seher vakti esen yeller, akan çaylar, bütün göller. Yanan sahra, kızgın çöller Sübhanallah diye söyler. Yanan sahra, kızgın çöller Sübhanallah diye söyler. Menekşeler, mor sümbüller, yeşil otlar, gonca güller. Menekşeler, mor sümbüller, yeşil otlar, gonca güller. Şakıyıp öten bülbüller Sübhanallah diye söyler. Şakıyıp öten bülbüller Sübhanallah diye söyler. Semada dönen felekler, gece gündüz hep melekler. Semada dönen felekler, gece gündüz hep melekler. Denizde yüzen balıklar Sübhanallah diye söyler. Denizde yüzen balıklar Sübhanallah diye söyler. Gökyüzünde uçan kuşlar, bulutlardan akan yaşlar, yerler gökler dağlar taşlar Sübhanallah diye söyler. Gökyüzünde uçan kuşlar, bulutlardan akan yaşlar, yerler gökler dağlar taşlar Sübhanallah diye söyler.